Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'nin bir dönem formasını terleten ve şimdilerde İtalyan ekibi Milan'da top koşturan Simon Kjær ile ilgili sarı lacivertli taraftarları heyecanlandıran haber geldi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Deneyimli stoper Simon Kjær, Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra Sevilla'ya transfer olmuştu. Danimarkalı stoper kariyerine İtalyan devi Milan'da devam ediyor. 34 yaşındaki deneyimli defans oyuncusu Kjaer'in menajerinden, devre arası transfer dönemi için flash bir itiraf geldi. 2020 yazında Serie A ekibine transfer olan Simon Kjær, teknik direktör Stefano Pioli'nin vazgeçilmezleri arasında yer aldı. 34 yaşındaki Danimarkalı stoperin menajeri Mikkel Beck, ara transfer döneminde Fenerbahçe'nin Kjaer'in durumunu sorduğunu açıkladı. Mikkel Beck açıklamasında, Fenerbahçe'nin Kjaer'in durumunu sorduğu bir gerçek. O Fenerbahçe'deyken büyük bir yıldızdı ve Fenerbahçe'nin hala onu geri getirme hayali var. Ancak Milan'la böyle bir durumda sezon ortasındayken değişime gitmek istemedi. Kjær şu anda %100 ile Milan'a odaklanmış durumda, ifadelerini kullandı. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? 34 yaşındaki stoperin Milan'la olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Menajer Beck, Milan'la henüz sözleşme yenileme görüşmeleri yapılmadığının altını çizdi. Bu sezon Milan'da 18 maçta forma giydi ve bir asistlik katkı sağlayarak 1112 dakika sahada yer aldı. 2 milyon euro piyasa değeri bulunan Kader, 2017 yazında Fenerbahçe'den Sevilla'ya 12,5 milyon euroluk transfer bedeliyle imza atmıştı. İki Fener taraftarı, Kjaer'in tekrar takımda olmasını ister misiniz? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın ve en son haberleri takip etmek için kanala abone olun.